Olarak Adalet Bakanlığı'ndan bir talepte bulundunuz mu bu teknik destekle ilgili?
Biz e, şu kadarını söyleyeyim. Raporumuzda e, yazdığımız e, bu talebimizi kendileri de biliyorlar. Dolayısıyla e, Adalet Bakanlığı'nın infaz, e, herhangi bir infaz yasası yapılacaksa, bir mevzuat ortaya konulacaksa ya da bu konuda bir yasal düzenleme yapılacaksa e, bu konuda bazı bilgiler verilmesi gerekir. Yani hangi suçtan ne kadar hükümlü, e, işte hangi infaz koşullarında e, yer alınıyor. Bir bunlarla ilgili bir sahaya dair sonuçta biz e, muhalefet partisi olduğumuz için elimizde istihbari bilgiler e, yok. Bizim elimizde bir devlet kurumu ya da sahadan doğrudan e, verilmiş olan bilgiler yok. O yüzden e, bu bilgiler doğrultusunda daha sağlıklı e, bir yasa yapılabilir diye düşünüyoruz. Bu birinci kısmı. İkinci kısmı, demokratikleşme adımlarıyla desteklenmezse eğer bu yapılacak olan kanun ya da ortaya konulacak olan daha önceki e, ortaya konulacak olan raporda demokratikleşme adımlarına eş zamanlı olarak yer verilmezse o zaman toplumun sürece güveni büyük ölçüde zedelenir. Biz başından beri şunu söylüyoruz.
Hı
Güven arttırıcı adım dediğiniz şey sadece devlet ve örgüt arasında sınırlı ilişkiye ve yapılacak olan müzakerelere, görüşmelere dayandırırsanız, bununla sınırlandırırsanız o zaman halkın sürece güveni gibi aslında hayati çok önemli bir noktayı ıskalamış olursunuz.
hı.
Yani toplum e, meclise ve komisyona baktığında şunu görmeli. Bu konudan bir çözüm çıkması hepimize iyi gelecek. Buradan bir demokratikleşme hamlesi de çıkacak. Aynı zamanda örgüt de silah bırakacak ve bu silah bırakma süreci de sağlıklı bir şekilde ilerleyecek. Çünkü mevcut kanunlarda biz bunu çözemiyoruz. Nasıl çözemiyoruz? Mesela terör örgütlerinden e, kendini feshetmiş olanların nasıl e, bir muameleye tabi tutulacağı ve etkin pişmanlık hükümlerinin yeterli e, olmadığı ortada. Çünkü buna etkin pişmanlık demek e, söz konusu değil. Hem siyasi açıdan hem hukuki açıdan e, doğru değil. O yüzden bunu nasıl düzenlemek lazım konusunda birden fazla teknik imkan konuşulabilir. Bu, bunlar konuşulabilir.
Hı hı.
Ancak eğer mesela kayyumlarla ilgili, kent uzlaşısıyla ilgili, e, yerel yönetimlerin güçlendirilmesiyle ilgili, hasta tutuklularla ilgili e, sadece yasal düzenleme de değil, uygulamaya yönelik adımların atılacağına dair e, bir siyasi irade ortaya koymazsanız o zaman aslında sadece küçük bir e, adım atmaya çalışırsınız ve bu adım ya başarılı olmaz ya da kalıcı olmaz çözüm. O yüzden biz en baştan beri söylediğimiz gibi diyoruz ki eş zamanlı olmalı ve demokratikleşme adımlarına mutlaka bu raporda yer verilmeli. E, ve takvim açısından da komisyon süresi uzar mı uzamaz mı? E, şöyle tabii e, az bir süre kaldı, yani raporun hazırlanması açısından diğer partilerin bu konudaki tavrına da bağlı olacaktır. Ancak uzatılması derken e, ancak belki bu teknik e, işte otuz bir Aralık'ta süresi biteceği için eğer rapor o güne kadar yetişmezse sonuçta partiler kurullarını toplamak isteyebilir. E, burada ortaklaşma konusunda yetkili organlardan destek almak isteyebilir her siyasi parti.
E, bunların görüşün toplanacağı ölçüde bir belki e, uzatma olabilir. Ancak çok fazla zamana yaymak da tabii ki e, soru işaretlerini arttırabilir, spekülasyonları arttırabilir.
Hı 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 hı.
O yüzden bu konuda dengeli bir e, tavırda olmak lazım diye düşünüyorum ben.